Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere bulduğum güzel bir geometri sorusunu çözeceğim. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. 3 eş kolu olan bir merdiven. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta 3 eş kolu olan demiş. Öncelikle buna dikkat edelim. Bir ucu duvar üzerine gelecek biçimde zemin üzerine konumlandığında oluşan açı ölçüleri şekilde veriliyor. Tamam, şeklimizi vermiş. A, E ve B üssü doğrusal olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Benim size tavsiyem genelde geometri sorularında 3 boyutlu şekilde verirse, yani 3 boyutlu bir resim verirse bu şekli mümkün olduğunca 2 boyuta indirgemeye çalışın. Çünkü siz 3 boyutlu üzerine işlem yapmaya başlayınca işler sarpa saracak ve bir süre sonra cevabı yanlış bulabilirsiniz. Ama iki boyuta çevirebilirseniz eğer düzgün bir şekilde bu sıkıntıyla karşılaşmayacaksınız. Şimdi önce bir deneyelim. Mesela iki boyuta indirgemeyi deneyelim. Şimdi duvarı çiziyorum. Tamam, zemini çizdim şimdi. Güzel. Sonra merdivenleri çiziyorum. Şöyle bu birinci merdiven. Ve bunlar birbirine eşitmiş değil mi? Önce bunları belirtelim. Bunların birbirine eşit olduğunu belirtelim. Ve şu sorudaki kırmızı çizgiyi çizelim. Yani bunu maviyle çiziyorum ama. Sonra verdiği açıları yerine yerleştirelim. Burası 55 derece. Burası 65 derece ve şurası da X. Bize başka herhangi bir bilgi vermemiş. Şimdi biz kendimiz birkaç değeri yerine yazacağız. Öncelikle bakıyoruz. Bir kere burada bir dik üçgen olduğunu zaten rahatlıkla görebiliyoruz. O yüzden buraya 90 derece dersek ve şuradaki açıyı bulabiliriz. O zaman yazalım. 90 artı 55 nedir? 145. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan dolayı 180 eksi 145'ten 35 derece. Yani bu açının değeri 35 dereceymiş. Daha sonra şurayı görüyoruz değil mi? Bura ne olacak? Tamamı 180 derece olacak. O zaman 65 artı 55 nedir? 120. 180 eksi 120'den sonuç 60. Demek ki şuradaki açının derecesi 60. Şöyle. Başka burası 65 derece. İkizkenar olduğundan dolayı, yani şurada bir ikizkenarlık gördüğümüzden dolayı, bakın burada bir ikizkenarlık olduğundan dolayı burası da 65 derece olacak.
O zaman ben üçgenin iç açılarından şu açının da değerini bulabilirim. Yazalım. 65 artı 65 nedir? 130. 180 eksi 130'dan o açının değeri 50 derece olacaktır. Şimdi buraya kadar tamam, verilenleri yerine yazdık. Ama bundan sonra ne yapacağız? Önemli olan o. Şimdi benim aklıma ilk şu geliyor. Şuradan şöyle bir çizgi çekeriz. Çizgi tam birleşmedi ama olsun. Ve burada bir ikizkenarlık olduğundan dolayı bakın şu açı, şunlar birbirine eşit olduğundan dolayı ve bu açı 60 derece olduğundan dolayı o zaman şu iki açıda bakın şu iki açıda 60'ar derece olacak. Burası 60. Şuranın tamamı da 60 derece olacak. Daha sonra şimdi bir önemli bilgi daha var. Şimdi bu iki kenar birbirine eşit ve aradaki açı 60 derece olacağından dolayı zaten şu üçgen bir eşkenar üçgen olacağı için bu kenar da diğer merdivenlere eşit uzunlukta olacak. Sonra görmemiz gereken nokta şu. Bakın şu üçgene bakın. Gördünüz değil mi? Koskocaman bir ikizkenar üçgen var. O zaman yazıyorum. Zaten ikizkenar üçgenin geniş açısı tamamı 110 dereceydi. Yazıyorum. 180 eksi 110 ne olacak? 70. İkizkenar olacağından dolayı 70 bölü 2'den 35 derece. Yani şu açının değeri 35 derece ve buradaki açının değeri de 35 derece. Sonra burada bir kurala daha değinmek istiyorum. Değineceğimiz kural ne az çok tahmin edebilirsiniz. 50 var, 35 var, 2 iç açı var. Bir tane de vermiş dış açı bize. Yani kural ne olacak? İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani biz burada 50 artı 35'ten x'i 85 bulacağız. Yani cevap Bursa.